Yukarıdaki değişim türlerinden hangilerinde güçlü etkileşimler rol oynamıştır? Bu konunun başında anlatırken şunu demiştik. 40 kilojülden daha büyük enerji gerektiren etkileşimler güçlü, daha küçük olanlar da zayıf etkileşimlerdir. Ancak bu tek başına yeterli olmaz. Aynı zamanda 40 kilojülden büyük olması ve bir kimyasal değişimin meydana gelip gelmediğini ya da bir fiziksel değişim meydana gelip gelmediğini bakmamız gerekir. Sadece enerji üzerinden yorum yaparsak hata ederiz. Bakalım şimdi. Bakıyoruz X maddesi Y ve Z'ye dönüşmüş. Yani X maddesi farklı iki maddeye dönüşmüş. Burada bir kimyasal değişim var. Aynı zamanda enerji nedir? 53 yani 40 kilojülden büyük. O zaman burada bir güçlü etkileşim rol almıştır. Burada bir kimyasal değişim var. Bakıyoruz A maddesi, A katısı, A sıvısına dönüşüyor. Ve burada 112 kilojüllük bir enerji meydana getiriyor. Şimdi burada şöyle düşünebiliriz. Burada sanki fiziksel bir değişim meydana gelmiş gibi gözükse de burada bir mesela bir metal erimiş olabilir. Ve 40 kilojülden dolayı metal eriyorsa metalik bağ da ne yapıyordur? Kopuyordur. Dolayısıyla burada da bir güçlü etkileşim meydana gelmiştir. Bakıyoruz B maddesi yine C ve D'ye dönüşüyor. C ve D'ye dönüşürken hem yeni maddeler meydana gelmiş, farklı maddeler ve enerjisi de yüksek. Dolayısıyla burada da bir güçlü etkileşim vardır deriz. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Periyodik tabloda X, Y, Z ve T elementlerinin yerleri yukarıda verilmiştir. Buna göre elementler arasında oluşan bağlardan kaç tanesi polar kovalenttir? Yani apolar bileşikler olmasını istiyoruz. Daha doğrusu ametaller arasındaki bileşikler olmasını istiyoruz. Yani T bulunan, yani ne diyoruz? Metal bulunan bileşikleri eleyelim. Bu gider, bu gider. O zaman geri kalanları yorumlayalım şimdi. X ile Y. X nedir? Hidrojen. Y nedir burada? 4A grubundan karbon. Dolayısıyla ikisinin arasında oluşacak bağ iki farklı ametal arasında polar kovalent bağ oluşur. X ile Z, yani X hidrojen, Z de halojen, yani 7A grubundan burada da oluşur. Y ile Z arasında yine 4A ile 7A arasında da oluşur. 1 ve 1, 2 ve 5'te ne yapar? Kovalent bağ oluşur. Doğru cevabımız C seçeneği olur.
Lewis yapısı verilen bileşikle ilgili olarak atom ifadelerin hangileri doğrudur diyor. Atomlar arasında polar kovalent bağ vardır. İki farklı cins ametal arasında polar kovalent bağ oluşur. Bu doğru bilgi. Oluşan bağ tekli bağdır. Hidrojen görüyoruz. Hidrojenle klor arasında bir çift elektron ortaklaşa kullanılmış. Yani bunun bağ gösterimi şeklindedir. Bu da doğrudur. Bağ oluşumuna bir çift elektron katılmıştır. Evet. Bir tane hidrojen sunmuş elektron, bir tane de klor sunmuş. Dolayısıyla bir çift elektron bağda kullanılmış. Diğerleri ise bağda kullanılmamış, yani ortaklanmamış elektronlardır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yapısında hem iyonik hem de kovalent bağ bulunur? Hem iyonik hem de kovalent bağ diyorsa bizim cevaplarımızda yani bir metal katyonunun olduğu şıkkı aramamız lazım. Bakıyoruz A'da hepsi ametal. Hepsi ametal olduğu için burada sadece kovalent bağ var. Suda bakıyoruz. Hepsi ametal olduğu için burada ne var? Kovalent bağ var. Hidrojen sülfürde yine hepsi ametal olduğu için kovalent bağ var. Karbon tetraklorürde yine hepsi ametal olduğu için kovalent bağ var. Ancak burada bakıyoruz. Metal var burada. Bir de ne var? Ametal var. Bir metal ile ametaller var burada. O halde ametaller kendi arasında kovalent bağ yaparken ne yapıyor? Metalle ametalde şurada da ne yapıyor? İyonik bağ oluşuyor. O halde hem iyonik hem de kovalent bulunduran D seçeneği olur. Kovalent bağlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ametal atomlar arasında oluşur. Doğru bilgi. Elektronların ortaklaşması ile meydana gelir. Doğru. Ortak kullanılan iki elektron bir bağ ile gösterilir. Doğru. Farklı ametal atomlar arasında iyonik bağ oluşur. İyonik bağda neydi? Elektron alışverişi söz konusuydu. Ve ametal metal olması lazım ya da bir kök bir anyon olması lazım. Son bu hatalı. Aynı ametal atomlar arasında apolar kovalent bağ oluşur. Doğru. D seçeneğimiz hatalı. Hidrojen siyanür bileşiğinin Lewis yapısı aşağıdakilerden hangisinden doğru olarak verilmiştir? O zaman şöyle gösterelim. Hidrojenin bir elektron olduğu için son katmanında 1. Karbonun 2, 4. Karbonun son katmanında 4. Yani karbon 4 bağ yapması gerekecek. Azotun son katmanında 2, 5. O zaman da azotun son katmanında ne kadar elektron var arkadaşlar? 5 tane elektronu var. O zaman ne yapacak? Hepsi oktete ya da dublete ulaşacak. Dolayısıyla hidrojen ne yapacak? Dublete ulaşacak. Bir bağ yapmasını bekliyoruz. Karbon oktete ulaşacak. 4 bağ yapmasını bekliyoruz. Azotun son katmanı 8'e tamamlaması için 3 bağ yapmasını bekliyoruz. O halde bakalım şimdi.
Birinci bileşikten bakalım. Bakıyoruz. Burada azot bir defa bir bağ yapmış karbonla arasında. Bu gitti. Yine bakıyoruz. Azot karbonla bir bağ yapmış. Gitti. Bakıyoruz burada hidrojen bir bağını yapmış. Güzel. Karbon 3 tane bağını azotla yapmış. Azot 3 bağını yapmış. Üzerinde ortaklanmamış elektron var. O zaman doğru cevabımız bu. Yani bu bileşiğin doğru gösterimi şu şekildedir. Evet. Hidrojen bir bağ yapmış. Karbon 4 bağ yapmış. Azot da 3 bağ yapmış ve azotun üzerinde ortaklanmamış. 2 tane de elektronu kalmış. Şurada bakıyorum. Azot 3 bağ yapmış ama oktetine ulaşmamış. Hatalı. Azot burada 2 bağ yapmış. 3 bağ yapması lazım. Hatalı. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdaki çizelgede bazı elementlerin elektronegatiflik değerleri verilmiştir. Buna göre yukarıdaki element çiftleri arasında oluşan bağlardan kaç tanesi kovalent bağ özelliği gösterir? Burada şöyle bir bilgiye sahiptik. Diyorduk ki elektronegatiflik değeri 1.7'den büyükse iyonik, elektronegatiflik değeri küçükse kovalent özellik daha baskındır. Kovalent özellik daha baskındır. O halde bakıyoruz. KP arasında ne kadar var? 4 eksi 1'den 3 var. Elektronegatiflik değeri. KN arasına bakıyoruz. Ne kadar yapar burası? 2,5. LN arasına bakıyoruz. 1,5, 3,5'tan çıkarttığınız zaman 2. MN arasına bakıyoruz. Ne kadar yapıyor? 3,5'tan 2,5 çıkarttık 1. LP arasına bakıyoruz. 2,5. MP arasına bakıyoruz. M ile P arasında 1,5. O zaman burada kovalent karakteri baskın olan 4 ve 6, yani 2 tane B seçeneğimiz doğru olur.